Bir ofsayt çizgisi getirdiler ekrana, evlere şenlik. Yani orada hiç kimse, ekran başındaki hiç kimse pozisyonun ofsayt olmadığına, gol olduğuna inanmadı. Bu takım zaten titrek. Bu takım zaten bir sürü zorlukla baş ediyor. Hocamı da eleştiririm, başkanımı da eleştiririm. Ama önce hakem hakemliğini yapacak. Siz camia olarak bu kadar kırılgan olursanız, bu kadar bölünmüşlük olursa, siz kendi içinizde bu kadar kavga ederseniz artık bu oyuncular bitmişler. Futbolu kafalarında bitirmişler. Yani bu oyuncu oynatarak takıma daha fazla zarar veriyorsun. Beşiktaş'ın çok net bir kalecisi, çok net bir santrafor olması lazım. Bu tartışmaya kapalı bir konu.
Bora abi selam.
Selam kardeşim.
Beşiktaş gündemini konuşacağız yine.
Evet.
Süper Lig'in 15. haftası geride kaldı. İlk yarının bitmesine artık 2 maç kaldı. Beşiktaş evinde Burak Yılmaz yönetimindeki Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk etti. 2-2 berabere bitti ve yine Dolmabahçe'de kazanamayan bir Beşiktaş. Maça dair önce görüşlerini alarak başlayalım.
Evet, 4 maç, son iç saha ve yine galibiyet yok. Bunun sebeplerini konuşacağız. Teknik taktik tarafını da inceleyeceğiz. Ama öncelikle değinmemiz gereken tabii ki bir hakem mevzusu var bence. Sergen Yalçın'ın oynattığı futbola, Serdar Adalı'nın yaptığı kadro planlamasına dair zaten defalarca burada eleştirilerde bulunduk. Bunları her zaman konuşuyoruz ve eleştirmeye devam edebiliriz. Ama dünkü maçı bundan bağımsız tutmak gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle felaket bir hakem yönetimi vardı. Korkunç bir hakem yönetimi. Yani burada hakem derken sadece Kadir Sağlam'dan bahsetmiyorum. Onun göremediği pozisyonlar da var. Ama asıl VAR'daki Halil Umut Meler'in varlığı ve verdiği kararlar, vermediği kararlar Beşiktaş'ın dünkü aldığı skorda çok önemli etkendi diye düşünüyorum. Öncelikle bir offside pozisyonu meydana geldi. Yani Beşiktaş burada 1-0 geriye düştü. Ki maça da kötü de başlamamıştı Beşiktaş. İyi de oynuyordu. Orada 1-0 geriye düştüğü pozisyonda bir offside çizgisi getirdiler ekrana. Evlere şenlik. Yani orada hiç kimse, ekran başındaki hiç kimse pozisyonun offside olmadığına, gol olduğuna inanmadı.
Net olarak.
Öyle bir çizgi gösterdiler bize. Ve yarı otomatik offside sistemi bu. Sonra aslında kıvırmaya başladılar. Dediler ki işte Trio'da falan da konuşulmuş. Normalde sistem onu offside olarak kabul ediyor ama çizgiyi çekerken şöyle oldu böyle oldu dedi. Kimse kusura bakmasın, bunu kimse yemez. Bana gösterilen görüntü, milyonlarca Beşiktaşlı'ya gösterilen görüntü çok net bir pozisyonun offside olduğu yönünde. Beşiktaş orada 1-0 geriye düştü. Daha sonra maç oynandı. Zaten biz ilk yarıda 1-1'i bulduk. Bir şekilde bir şans golüyle. Zaten yediğimiz gol de ayrı şanssızlık, onu biraz sonra konuşacağız. Bir şekilde şans golüyle 1-1'i bulduk. Ondan sonra bir penaltı pozisyonu var. Orta sahada hakemin bunu görme şansı yok. Bence yok. Ben de ilk gördüğümde pilotta izlerken penaltı olduğuna inanmadım. Ama pozisyonun tekrarlarını görünce herkes anladı ki çok bariz bir penaltı, yine VAR'ın müdahale etmediği bir pozisyon. Ve bu pozisyondan sonra Jota sakatlandı ve Trabzon maçında oynamayacak. Siz burada nasıl mücadele edeceksiniz ki? Ben eleştiririm. Serdar Adalı'yı da eleştiririm transferlerini. Eleştiriyorum da zaten. Sergen Yalçın'ı da eleştiririm. Yaptığı yapmadıklarından dolayı. Ama dünkü maç bambaşka bir mevzu. Korkunç bir hakem hatası ya. Korkunç yani. VAR'da Ki arkadaş Halil Umut Meler zaten Beşiktaş artık Beşiktaş'ta arasının iyi olmadığı herkesçe bilinen, Sergen Yalçın'la arasının iyi olmadığı herkesçe bilinen Halil Umut Meler dün maça imzasını atmıştır. Ondan sonra ikinci yarıda var, bazı kararlar da var. Ersin'in pozisyonunda söylüyorlar, başka Orkun'un ağzından çıkanları söylüyorlar ama önceliğe bakacaksın. Öncelik Beşiktaş'ın hakem yüzünden 1-0 geriye düştü. Bu takımın çünkü orada özgüvenini paramparça ediyorsun. Bu takım zaten titrek. Bu takım zaten bir sürü zorlukla baş ediyor. Yeniden yapılanmaya çalışıyor, yeniden toparlanmaya çalışıyor. Bunun karşısına bu sefer de hakem engeli çıkıyor.
Zaten Beşiktaş'ta zar zor dönen bir çark var. Bir de ona çomak sokuldu.
Evet. Aynen öyle. Zaten en ufak bir esintide yıkılan bir takım bu. Bunun yönetim tarafından kesinlikle önleminin alınması lazım ve çok sert önlemler alınması lazım. Çok sert tepkiler verilmesi lazım. Demek ki şu ana kadar verilen tepkiler buna yetmiyor. Ellerinden geleni yaptıklarını biliyorum. Defalarca federasyona gittiklerini de biliyorum. Ama gittiğiniz federasyonda karşınıza bir muhatap olamıyorsunuz. Eğer sizi dikkate almıyorlarsa ve hala bu hatalar devam ediyorsa demek ki başka önlemler almanız lazım. Başka yaptırımlarda bulunmanız lazım. Bunları yönetimin düşünüp bulması lazım. Bu böyle olmaz yani. Ben mecbur muyum ya? Ben Beşiktaş'ın kötü oyunu ya da iyi oyunu ya fark etmez. Beşiktaş'ın nasıl oynadığının bir önemi yok burada. Hakem sahada görevini yapacak. Hakem sahada görevini yapacak. Ben sonra sağlıklı bir şekilde kulübümü eleştiririm, takımımı eleştiririm. Hocamı da eleştiririm, başkanımı da eleştiririm. Ama önce hakem hakemliğini yapacak. Bir kural kitabı var İFAB'ın koyduğu. Maalesef bu kitap Türkiye'de hakemlerin kafasına göre uyguladığı bir argüman haline dönüşmüş. Kimse bunu sallamıyor. Herkes kafasına göre maç yönetiyor. Stadına göre değişiyor. Bazen penaltı veriliyor, bazen verilmiyor. Ama düzenli olarak özellikle son dönemde Beşiktaş'ın üzerine bu tip hareketler çok rahat yapılıyor. Ve bunun sebepleri de var. Siz camia olarak bu kadar kırılgan olursanız, bu kadar bölünmüşlük olursa, siz kendi içinizde bu kadar kavga ederseniz sizi hakemler de ciddiye almaz, federasyon da ciddiye almaz. Beşiktaş kendi içindeki problemlerle tabii ki baş etmeli. Herkes birbirini eleştirmeli. Ama iş eğer federasyona karşı, MHK'ye karşı, rakiplere karşıysa camia birlik olmalı. Bunda başkanın kim olduğunun, teknik direktörün kim olduğunun hiçbir önemi yok. Bence Beşiktaş'ta çok büyük bir problem bu. Biz bak bunu çok kötü kaçırıyoruz. Ve bu kaçırdığımız şeyler yüzünden de sürekli dayak yiyoruz. Camia özellikle bu tip günlerde mutlaka ve mutlaka birlik olmalı. Her şeyi bir kenara bırakmalı. Kol kırılır, yen içinde kalır. Bizim sorunlarımız başka. Biz sorunlarımızı kendi içimizde konuşuruz, hallederiz. Ama dışarıya karşı bu zayıflığımızı göstermememiz lazım. Maalesef çok gösteriyoruz. O yüzden de üzerimize tepiniyorlar. Gaziantep maçı da bunlardan biriydi. Maçın ikinci yarısında top 20 dakikanın altında sahada kalmış. Bir hakem maçın sonuna 6 dakika veriyor ya. Şaka gibi yani. Nasıl oynayacaksınız? Nasıl mücadele edeceksiniz bunlarla? Bu hakem mevzusunu özellikle dikkat çekmek istedim. Bunu lütfen yönetim de ayrıca bir mesai versin, düşünsün ne yapılabilir, nasıl yapılabilir? Yani buna camia da arkasında olur, herkes arkasında olur. Bu sorunun çözülmesi lazım. Bu iş böyle gitmez yani.
Peki abi, hakemden şöyle sahaya dönersek, taktik, teknik anlamda, hoca dokunuşu, kadro anlamında konuşmak istersen neler söylemek istersin merak ediyorum.
Şöyle Beşiktaş'ta yani şöyle bir durum da var. İleride bitiricilik problemi olan, geride çok fazla bireysel hata yapan bir takım Beşiktaş. Dünkü maçtan sonra istatistik de paylaşıldı zaten. Son dönemde Beşiktaş özellikle bu sezon 7-8 defa Bireysel hatadan yediği goller var. Yani bu takımın ilerlemesine çok büyük ket vuran bir olay bu. İleride dün bir kere herkes bence katılacaktır şuna. Dün Beşiktaş sezon başından buraya en iyi futbollarından birini oynadı. Sezon başından bu yana. En iyi oyunlarından birini oynadı. Tartışmasız. Rakibine en az 4-5 farklı bitebilecek bir karşılaşmaydı. Yani son 15 dakikasında da çok zor durumlarda düşmedi değil. Var. Ama genel olarak normalde kazanması gereken, hatta farklı kazanması gereken bir maçtı. Forvetlerinin beceriksizliği, gol yollarındaki beceriksizlik ve geri dörtlüsündeki bireysel hatalardan dolayı maç 2-2 bitti. Hakem de tabii ki buna dahildi. Ama biz sadece saha içerisine bakarsak da böyle bir gerçek de vardı. Savunmada Gökhan'ın yaptığı kabul edilebilir gibi değil. Biz bu bireysel hatalardan bu sene Galatasaray derbisi, Fenerbahçe derbisi, daha birçok maç, en son bu Antep maçı. Yani bu artık hocanın yapabileceği bir şey değil. Buradaki sorun tamamen kadro planlaması, seçilen oyuncular, yapılan transferler. Burada tabii ki eleştiri okları Serdar Adalı'ya gidecektir. Maç sonunda yine tepkiler oldu Adalı'ya ve yönetimine karşı. Bu çok normal. Bunu da Ocak ayında düzeltmeleri gerekiyor. Ocak ayında bu takıma en az 3-4 tane çok net oyuncunun gelmesi lazım. Tabii ki sayıyı arttırabiliriz. Tabii ki herkes fikrini söyler, 5-6 olması lazım der. Ben buna sonuna kadar varım ama sanki ben burada duyduklarım da bunu beraberinde getiriyor. Eğer başka oyuncular da ayrılmayacaksa eğer, teklif beklenen oyuncular var, satılmak istenen oyuncular var, gönderilmek istenen oyuncular var. Onların sadece olmadığı versiyonda bile en az 3 oyuncunun ben geleceğini düşünüyorum. Bunlar da kesinlikle bir şef stoper, sol bek ve orta saha gibi gözüküyor şu an ilk 3 mevki. Daha sonra Abraham satılır, bir forvet daha alınır. Başkası daha gider, bir oyuncu daha gelir. Onlara bir şey demiyorum ama şu an öncelikli olan 3 bölgeye bunlar ağırlık verilmiş gibi gözüküyor. Burada da dünkü maçta gördük. Bir Rıdvan Yılmaz felaketi yaşandı dün resmen. Yani Jurasek oynuyor ayrı, Rıdvan oynuyor bambaşka. Yani Beşiktaş'ta dün Beşiktaş sahaya 10 kişi çıksa bu kadar yara almaz Rıdvan'ın performansından dolayı. Artık oyunculara da bir şey diyemiyorum. Artık bu oyuncular bitmişler. Futbolu kafalarında bitirmişler. Yani bu oyuncu oynatarak takıma daha fazla zarar veriyorsun. Burada hocanın devre arasına kadar geçici çözümlerini değiştirmesi gerekiyor. Alınan sağ bek olarak alınan Taylan'ı mı sola çekersin? Ya da Gökhan'ı mı sola çekersin? Taylan'ı mı sağ bek oynatırsın? Emirhan'ı mı sol beke çekersin? Calo'yu mu tekrar stopere koyarsın? Hocanın bir çözüm bulması lazım. Dün yediğimiz ikinci golde maçın belki de en iyilerinden biriydi Emirhan. Talihsiz bir hata yaptı. Ve bunları yapabilecek de bir oyuncu bu arada. Emirhan zaten benim beğendiğim bir oyuncu ama normal şartlarda, normal bir Beşiktaş kadrosunda ben Emirhan'ı gözüm kapalı 11'e yazar mıyım? Tabii ki yazmam. Tabii ki daha iyisini isterim. Ama mevcutun içerisinde en iyi oynayabilecek isimlerden biri de Emirhan. Dün de bence çok yerinde müdahaleleri vardı. Birçok atağı başlamadan bitirdi. Orta sahada çok iyi baskı yaptı, pres yaptı. Özellikle takımın öne çıktığı pozisyonda Ndidi'yi asiste ederek birçok atağı orta sahada durdurup baskının devam etmesini sağlayıp atak devamlılığını sağlayan oyunculardan biriydi Emirhan. Ama yediğimiz goldeki acemiliği de yaptığı hata da tabii ki kabul edilebilir gibi değil.
Ve bu hata tek başına Emirhan'ın değildi. Devamında gelen Rıdvan'ın da orada topa dokunamaması bir şekilde, çok ürkek davranması, titrek davranması Beşiktaş'a golü yedirdi. Tabii burada Ersin'in de yine sağ olsun bir tane ekstra kurtarış yapmadan maçı bitirmesi, kaleyi bulan iki topun gol olması. Yani Beşiktaş'ta bir kere bir Ersin'in de konusunda da bir karar vermesi lazım hocanın. Anladım. 2020-21 sezonunda siz hani Ersin'e güvendin. Ama Ersin aynı Ersin değil. Mental olarak çok geride bir oyuncu. Ara sıra iyi maçları oluyor ama abi kenarda da Mert var. Tamam, çok kötü bir dönem geçirdi. Bu arada Ersin'le Mert'in yer değiştirmesi de o dönem mantıklıydı. Mert'in mental olarak toplanması gerekiyordu. Ama artık bu oyuncuyu bir kendine getirin. Bu oyuncu Türkiye'nin şu an en değerli 4-5 kalecisinden biri.
Çok kolay kaybediyoruz oyuncuları.
Çok kolay. Mert'le aranda bir şey geçmiş olabilir hocam. Söylemlerinden rahatsız olmuş olabilirsin. Ama senin işin de bu oyuncu tekrar geri kazanmak. Yardımcılarınla beraber kimlerle bu işi yapıyorsan eğer bu oyuncuyu mental olarak geri döndürüp Beşiktaş kalesine getirmen lazım. Çünkü ben devre arasında Beşiktaş'ın bir kaleci alacağına inanmıyorum. Ya sıra oraya gelmeyecek gibi hissediyorum. Normalde %100 alması lazım bu arada. Beşiktaş'ın çok net bir kalecisi, çok net bir santrafor olması lazım. Bu tartışmaya kapalı bir konu. Bunu herkes de farkında. Ama madem biz şu an devre arasında bu oyuncuları alamayacağız, özellikle kaleci mevkiinde, o zaman Mert'i geri kazanın. Adamı kendine getirin. Kaptanlığı alınmış olabilir. Konuşun, mental olarak yenileyin. Tekrar takıma girsin, abilik yapsın. Sonuçta Mert gününde olduğu zaman çok iyi bir kaleci. Bunu herkes biliyor zaten. Beşiktaş'a kazandırdığı maçlar da var. Milli takımda kazandırdığı maçlar var Mert'in. Ve bunu Beşiktaş forması zamanında yaptı. Beşiktaş forması giydiği zamanda yaptı. Bu olayın bir an evvel toparlanması lazım. Gelelim hocanın maç içerisinde bence yanlış verdiği bir kararı. Geçen haftaki programda da burada değinmiştik. Beşiktaş orta sahasında ben Demir Ege'nin monte edilmesi gerektiğini düşünüyordum. Ki böylece Orkun'un daha serbest bir rolde olduğu, Cerny'nin 10 numara oynamak zorunda kalmadığı, ki dünkü maçta Cerny 10 numarada ne kadar zorlandığını bence bir kez daha bize gösterdi. Evet, yetenekli bir oyuncu ama orta sahada oynayabilecek bir oyuncu değil. Sırtını çizgiye verip oynama konusunda artık çok büyük bir alışkanlık edinmiş bir oyuncu. Belki geçmişinde var orta saha oynamışlığı ama bu oyuncu artık bir sağ kanat oyuncusu.
Aynı özgüvenle oynayamaz abi.
Yapamaz.
Evet.
Bambaşka bir şey. Artık o oyuncu orada bir oyun ezberi elde edinmiş. Yani bana sorarsan Cerny, Beşiktaş'ın bundan önceki yıllardaki kanat rotasyonunda yine girmezdi. Mesela özellikle o 2013-2022 arası Beşiktaş'ın o geniş kanat rotasyonunu düşünün. Olcay Şahanlar, Gökhan Töreler, Quaresma, Babel, Larin, hatta N'Koudou, hatta Jeremain Lens.
Çıta çok yüksek tabii.
Bak düşünün yani bu oyuncuların yanında bile yaklaşamaz bence hala da. Ama hiç değilse elindeki önemli asetlerden biri. Mecbursun Cerny'ye güvenmeye, Cerny'yi daha pozitif oynamaya ikna etmeye, daha ondan fazla verim almaya ikna etmeye. O yüzden de Cerny'nin asıl kanadına belki talihsiz bir şekilde oldu ama şimdi Cengiz'in yokluğunda Cerny sağ kanatta oynayacak. Buradaki formülü artık hocanın Demir Ege formülünü de masaya koyup hiç değilse bu transfer dönemine kadar iki maç var. Trabzon ve Rize maçları. Burada hiç değilse biz Demir Ege, Ndidi, Orkun ya da Orkun ya da Ndidi tek, Orkun, Demir Ege orta sahasıyla bir görmemiz lazım. Belki hocanın da fikri değişecek bu iki maçtaki performanstan dolayı. Belki aradığı oyuncu profili değişecek. Hoca mesela bunu denemedi işte geldiğinden bu yana. Öncelikle bunu denemesi lazım. İnsanların da bu konuda ikna olması lazım. Ben faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü Orkun'un bu arada dünkü maçın açık ara yıldızıydı. Muazzam bir futbol oynadı. Zaten yine bir rekor daha kırdı Opta verilerine göre.
Yani kilit pas sayısında. 9 kilit pas sanırım. Bayağı çok çok da iyi bir rakamdı. Mükemmel bir futbol oynadı.
Geldiğinden beri bir çizginin altında ben görmüyorum yani Orkun zaten abi.
Evet, beklentiler daha yüksek. Bu Orkun da gol atmak istiyor bu arada. Kendini parçalıyor. Hatta bazen zorluyor da.
Onun açlığı var.
Golü atabilse, birkaç gol atabilse Orkun da rahatlayacak. Onun da farkındayım. Ve bu agresifliğe de sebep oluyor. Dün de mesela biraz Kanter'ın topuzunu kaçırıyordu yine. Son anda kendini tuttu. Ya da hakem de artık duymamazlıktan geldi. Kendini çok fazla yıpratıyor. Büyük ödenen bir bonservis bedeli var. İyi aldığı bir maaş var. Bunun farkında. İyi de bir Beşiktaşlı ve bunun altında ezilmemek için de hep ekstra ekstraları yapmaya çalışıyor ve kendini çok parçalıyor.
Bir de kaptanlık ekleniyor tabii.
Ve kaptanlık aldı üstüne. Yani Orkun'un performansı, dünkü performansı muazzamdı. Yani o konuda çok rahatladım ve özellikle Demir Ege ile beraber sanki çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Özellikle orta sahada pas alışverişi konusunda. Çünkü Beşiktaş topu kazanmada problem yaşamıyor. Beşiktaş topu çabuk kazanıyor. Ama topu kazandıktan sonra kaliteli bir şekilde kullanma konusunda sıkıntılar var. Burada bence en büyük sebep de Cerny'nin oradaki varlığıydı. Bu arada bu Rafa'da olsa bence yine aynı problem var. O adam değildi Rafa. Rafa çok başka özellikleri olan çok bambaşka bir oyuncu. Çok da büyük oyuncu. O ayrı bir konu. Orada sanki Demir Ege'nin, pasör Demir Ege'nin varlığı özellikle Orkun'u o konuda çok rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Artık ideal merkez orta sahanın özellikle Trabzon maçının ben bu şekilde çıkmasını bekliyorum. Ndidi'nin tek, Demir Ege ve Orkun'un beraber oynadığı bir sistem bekliyorum. Sağda Cerny'yi, solda Jota'nın da olmayacağını düşünürsek eğer, Rashica'yı mı dener çok emin değilim ama sanki gol de attığı için Abraham bu sefer uca koyup Toure'yi tekrar sola eski yerine koymasını bekliyorum hocanın ben.
Toure yine.
Burada işte en büyük problem geri dörtlünün nasıl olacağı. Evet, Trabzon'da da eksikler var. Onuachu çok büyük bir eksik Trabzon adına. Belki de takımın %50'si şu an. Ama onun eksikliğinde Trabzon yine de özgüveni olan, atletizm seviyesi yüksek bir takım. Artık bu maçta sol bek mevkine bir çözüm bulması lazım hocanın. Kesinlikle ve kesinlikle. Bu çünkü yapacağı arkadaki sistemde eğer tamamen şu an sallıyorum, kafadan sallıyorum. Emirhan'ı solda oynatıp Calo, Paulista, Gökhan yaparsa ben ön tarafın da biraz daha rahatlayacağını düşünüyorum. Özellikle defansif anlamda daha güçlü Beşiktaş olacaktır sahada. Evet, belki hücum aksiyonları kısmında geride kalabiliriz ama defansif anlamda daha rahat eden bir Beşiktaş olacaktır diye düşünüyorum. Burada antrenmanlara başladı ama Rafa Silva'nın durumu belirsiz. Eğer Trabzon maçında oynar mı? Kısa bir sürede oyuna girer mi? Bunları bilmiyoruz. Çünkü aslında normalde ihtiyacımız olan bir karşılaşma. Özellikle geçiş hücumunun çok olacağı bir maç olacağı için. Ama tabii hoca ona o şansı verir mi, değerlendirir mi? Tabii o büyük bir soru işareti olarak duruyor.
Ağzına sağlık Bora abi.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Senin de ağzına sağlık. Kanalımıza abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz eğer bir like tuşuna da basarsanız bizi çok memnun edersiniz. Bu şekilde bir ikilik beraberlik sonrası bir Beşiktaş gündemi konuşmaya çalıştık. Bakalım Trabzon maçından sonra inşallah daha böyle pozitif, daha umutlu, mutlu bir yayın yaparız.
Daha keyifli günlerde görüşmek üzere.
Eyvallah.